Ben Ahmet Yüksekyayla, Şanlıurfa esnaflarındayım. Şanlıurfa kadim bir şehri benim için ifade ediyor. Tarihin başkenti olarak ifade ediyor. Dünyaya kaçılan bir kapı olarak görüyorum. Ben bizzat bir şahsı olarak, yani bu benim fikrim. Yanlış veya doğru olabilir. Şanlıurfa birçok medeniyete açılan kapı olarak görüyorum ben bu şehri. Şanlıurfa'mızın birçok tarihi değerleriyle gurur duyuyorum. En başta mesela dünyaya tanıtılan yer Balıklı Göl olarak görünüyor ama şu anda Göbekli Tepe dünya tarafından tan- tanınan bir tarihi yerdir. Onun dışında şu andaki Harran bölgesinde bulunan Şuayb Şehir, Harran Kalesi, Harran Eski Üniversitesi kalıntıları, birçok tarihi keşfedilmemiş tarih yerlerimiz vardır. Yani bunları biz de gün yüzüne çıkarabiliriz. Şehrimizi daha iyi bir şekilde temsil edebiliriz dünya bence. Mutlaka en başta bir e, Göbekli Tepe'yi ziyaret etmeleri lazım. Yani dünyayı dünyayı orada ta, e, tanımaları lazım. Yani burada ne olmuş, dünya burada nasıl olmuş, nasıl tapınaklar veya işte medeniyetler burada ne şekilde çıkmış. Bunu öğrenmeleri lazım. Artı e, Harran bölgesini özellikle ziyaret etmelerini tavsiye ederim. Günlük hayatımızı tabii ki canlılık getirir. Yani bizim esnaf, esnaf olarak bize e, bir maddiyat katkıda bulunur, ekonomik katkıda da bulunur. Ha, bunu biz yerel yönetimler olsun, işte e, diğer yönetimler olsun, bunu daha ileri bir dereceye taşımamız lazım. Bu yetersizdir yani. Şanlıurfa'yı en çok neyle, e, hangi yönüyle seviyorum? Şanlıurfa'yı bir kere yani şu şekilde Şanlıurfalı olduğumuz için başka bir yere gittiğimiz zaman ilk başta bir adapte olamıyoruz oraya. İlla ki Urfa'ya dönüyoruz. Şanlıurfa'nın sıcaklığını seviyoruz, insanlarını seviyoruz. O şekilde seviyoruz yani, başka bir şey yok yani. Şehrimizin insanlarına e, yaşantı olarak biraz daha kendilerine özen göstermelerini tavsiye ederim. Son olarak eklemek istediğim, bizler hep beraber şehrimize sahip çıkalım. Şehrimizi daha ileri bir dereceye taşıyalım ve dünyaya kendimizi tanıtalım. Hakkıyla, hak ettiğimiz yere gelelim.